Hepinize merhaba arkadaşlar.
Volümü yükselt.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Şu anda size bir arı peteğindeki yavruları çıkartacağız. Bunun bir şey göstereyim.
Ne arıyorsun sen? Elimizle alırız onları ya.
Yumurtaları?
Ben çıkaracağım. Sen tut kamerayı çek.
Ama şunun üstüne koyabilirsin. Ama sonra yine saklayacağım bunu ha. Arı, yavru arıları da içine koyacağım. Bir şey olsun diye. Evet, burada Şakir Bey'imiz de
Evet arkadaşlar. Şu an bir arı peteği. Şurada ince bir beli var.
terk edilmiş.
Bu terk edilmişti. Biz yuvayı bozmadık. Aynı bu şekilde bakın görüyorsunuz şurada. Şimdi sizin huzurunuzda çıkaracağız.
Şakir Bey lütfen yapmayın böyle hareketler.
Sen kamerayı çekiyor musun?
Evet. Çekiyor. Oha. Ana. Yavruya bak. Daha bir sürü var zaten. Ha, ben bunu saklamaya devam edeceğim. Heh. Aa, bak.
Kameraya çek de.
Kafayı bakın, kafaya kafaya kafaya. Hı. Şunu, heh. Gördünüz mü kafayı, bakın. Aga be. Ve tabi bunlar şeyden dolayı ölmüş, terk ettikleri için.
Çek.
Çekiyor.
İşte bir yavru arı.
Şöyle eline al.
Daha oluşumunu tamamlamamış. Küçük bir arı.
Şimdi şunu